Buradan mı buraya? Ha, ruha ait tamirler üretecek. Mesela iman nurunu artıracak. İman nurunu artıracak. İmanını artıracak. Sonra vereyim. Ha. İman nurunu artıracak. Sohbeti artıracak. Bakın bir şey söyleyeyim, çok ilginizi çekecek. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam zamanında sahabenin elinde Kur'an yok muydu? Vardı. Niçin Kur'an'dan o kadar istifade edemediler de Resulullah'ın sohbetinden çıkmıyorlardı? Sohbet inşa eder insanı. Evet, inikas ve insiba var. Çok önemlidir bu sohbetler. İstanbul'un, bu memleketin, Deccal'ın veya işte girmesinin, çökmesini, hilafetin çökmesini ustad maddi sebebin dışında manevi bir sebebi sayıyor. Manevi sebebi söylüyor. Manevi sebep de bin yerden fışkıran medreselerdeki muzakere ilmiyenin kalkmasıdır diyor. Şu muzakere ilmiye. Sohbet ise, sohbet bunlardır. Ders ise cumartesi dersi, aşağıdaki ders. Umumi. Yüzlerce insana hitap etmek. Bu muzakere ilmiye. Muzakere ilmiyenin bu kalkmasıdır diyor. O kadar çok önemli. Bakın, Kur'an yok muydu? Sahabeyi inşa eden sohbetti. Sohbet demek, peygamberin ders arkadaşları demek. Çünkü canlı Kur'an'dı. İnikas, insiba var. Boyalanma var. Dikkatini çekmedim mi? Kur'an değil, peygamber esas. Ama Vehhabi ne yapıyor? Özür dilerim, alacağım sorunu. Vehhabi ne yapıyor? İslamsız oğulları var. Medyalarda çıkan İslamsız oğlu. Peygamberi koyuyor kenara, Kur'an var diyor. Anlıyor musunuz? Çünkü sünnetsiz Kur'an çok iyi biliniyor ki Kur'an inkar edilecek sonunda. Kur'an inkar etmek için peygamberin sünnetini inkar ediyorlar. Çünkü peygamberi çıkartırsanız İslam'dan Kur'an anlaşılmaz. Çünkü anlaşılmaz bir kitap muallimsiz olsa manasız kağıttan ibaret kalır. Kur'an'ı direkt inkar edemedikleri için peygamberin sünnetini hücum ediyorlar. Ondandır ki Ustad 27. sözde diyor ki dinsizliklerini mezhepsizlik olarak ifade ediyorlar diyor. Mezhepsiz olanlar, mezhebe hücum edenler adınız gibi bilin. Altına bütün mesuliyeti manevi alıyorum. 27. sözden söylüyorum. Dinsizdirler. İmansızdırlar. Kur'ansızdırlar. Peygambersizdirler onlar. Çünkü dinsizliklerini mezhepsizlik olarak gösteriyorlar. Mezhebe hücum eden İmam-ı Azam kimdir? Altına koyun, dinsizdir ve imansızdır.
Çünkü bakın Kur'an vardı ama sahabe peygamberin dizinin altından çıkmazdı. Hatta ne kadar meşgul ediyorlar, çıkmıyorlar ki. Ellerinde Kur'an var. Geç odana, geç evine, devamlı Kur'an'la meşgul ol. Hayır. Ayet geldi ki onu da bırakın diyor. O da insandır yani. Gidin diyor, onu rahat bırakın. Çünkü peygambersiz ve sünnetsiz Kur'an anlaşılmaz. Eğer Kur'an'ı indirmek istiyor musunuz? Unutturmak mı istiyorsunuz? Kur'an'ı mağlup etmek mi istiyorsunuz? O zaman sünneti unutturun. Ey dinsizler, sizi çıkış yolu söylüyorum. Dinsizliklerinizi böyle yaparsınız. Kur'an'ı yok edemezsiniz. Bir şartla yok edersiniz. Yani insanlardan. Dünyada kaldıramazsın. Peygamberin sünnetine hücum et. Can alıcı sünnet. Peygamberin sünnetini şüphelendir. Peygamberin sünnetini insanlardan kaldırırsan Kur'an anlaşılmaz. Çünkü namaz nasıl kılınacağı Kur'an'da yoktur. Öğle namazı nasıl? Bana bakarak kılın diyor peygamber. İşine geleni kabul ediyor. Hangisini yapıyorlar? Böyle şeylerde oruç vesaire namazda ki sünnetleri kabul ediyorlar. Onları ortadan kaldırıcı hadisleri hadis değildir. Ayeti inkar etmek gibidir hadisi inkar etmek. Ustad ne güzel diyor. Dinsizliklerini mezhepsizlik